Sevmek bizim de hakkımız, söke söke alırız.
Ünlü model Esra Balamir bir reklam filmi için görüşmeye gelir. Tabii görüştüğü kişilerin bizim oyuncularımız olduğundan ve başına geleceklerden haberi yoktur.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Konuk e, oyuncularımız var biliyorsunuz. E, sana iki kişi daha eklendi Eraycığım. E, reklamcısınız arkadaşlar sizler. Siz ikiniz e, uzun e, süren bir geçmişiniz var. dört beş yıllık nişanlısınız. Hanımefendi siz e, reklam veren e, firmasınız. Bütün bunlar oralar buralar her yer sizin. Bahadır e, Mardinli bir ailenin e, Londra'da reklamcılık okumuş oğlu. E, Bahadır e, Eray'la ortak reklam şirketleri var. Ve güzel bir e, iş gelmiş size. Bir işte göreceğiz birazdan dişle ilgili e, bütün ürünler hazır burada.
Valla böyle bile çok güzelsiniz.
Sen yazmışsın senaryoyu, senaristisin de aynı zamanda. Aynı zamanda şirketin ortağısın da. Ve e, misafirimize Esra Balamir gelecek birazdan. Anlatıyorsun. Diyorsun ki sizi düşünüyoruz. Sen de e, arıyorsun, ulaşamıyorsun, geliyorsun ve yakalıyorsun nişanlını. Birazcık da e, arkadaş e, kaşı gözü oynayan biri, rahat durmuyor. E, hafiften de e, iltifatlarla şeyle böyle birazcık Esra'nın kafasını karıştırıyor hafif. E, sen de şüpheleniyorsun durumdan. Sizin aranızdaki tartışmanızdan bakalım nereye varacağız. Kolay gelsin arkadaşlar. Yine kalabalık bir kadroyuz. E, umarım komutlar net bir şekilde duyulur tarafından. Hadi iyi şanslar. Esra Balamir diş macunu reklam görüşmesi için mekanımızın kapısından giriş yapıyor. Arkadaşlar herkes hazır olsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, Bahadır ben.
Çok havalıymış gözlüklerin gerçekten. <laughs> Bahadır ayrı bir hava katmış sana.
Oh, yes.
Hepiniz kendinizi tanıtın ve başlayalım.
Merhaba. Geç kalmadım değil mi? Yok yok.
Konuya gir artık Bahadır.
Biz de proje üzerinde biraz konuşuyorduk. Ee, Kevin ve ekip olarak.
Yurt dışı ile alakalı bir iş mi?
Ee, şöyle hem yurt dışı hem yurt dışı hem yurt içinde yayınlanacak bir e, reklam filmi olacak. Sizi international bir vampir yapacağız <laughs> inşallah beğenirseniz.
İnşallah.
Herkesi vampir yapmayız bak, kıymetini bil Esra. Vampir oluyorsun.
Evet, bu dişler ne pardon?
Şeyler. Anlatacağım anlatacağım birazdan.
Bu sadece anlatmak için e, kullanılan e, şeyler aslında, yani görüntü olarak nasıl olacağını
Nasıl? Bunu mu takacağız?
Ya bu
biraz.
Ya.
sadece demo, demo olarak sadece şu anda burada. Bunun tabii ki profesyonel e, make-up artistler tarafından hazırlanacak şeyleri.
Hı hı.
<clears throat> Şu taktık arkadaşlar.
Güzel.
Yani iki tane.
Vazgeçtim. Çıkar onu Bahadır. Çok çirkin oldun, evet.
Yani iki tane anlatmam gerekirse. Aynen. Valla böyle bile çok güzelsiniz.
Oh my God.
Gerçekten.
Kaan sen döndür, gö- görmek iste dişi.
Okay. Can I, can I, can I see? Can I see your teeth?
<laughs> Yok, görmesen de olur ama.
Sorry?
Yabancı değil. Yabancı.
Oh, oh my God.
Evet vallahi Kont Drakula mezarında ters döndü Esra.
She looks really more beautiful with, yeah. You look really more beautiful with that teeth.
Çok güzel kız. <laughs> Değişik.
Bahadır şimdi sana telefon gelecek. Telefonuna bak.
Oldunuz yani şey olarak.
Havaya girdim şu an.
Efendim.
Evet, sesini duyuracak şekilde Bergüzar Korel'le toplantıdayım de.
Efendim. Şeydeyim, toplantıdayım.
Kan emeceğim dermiş.
Bergüzar Korel'le beraber toplantıdayız.
Duydu ama duymazlıktan geldim.
İş toplantısı, iş toplantısı hayatım.
Peki okey. Olursak ne zaman gidiyoruz?
Ee, Etiler tarafındayım şu anda. Ha. Etiler'deyim, Etiler. Etiler tarafındayım. Tamam. Haydi. Hadi öpüyorum. Haydi bay bay.
Ya orada.
Bir gittiğimizde üç tane reklam çekip mi döneceğiz?
Ondan.
Beşik Kertmen Dilan geliyor Bahadır. Kıskançlık krizi geçirecek. Hazır ol. Şimdi Dilan'ı yolluyoruz. Eyvah eyvah. Haydi bakalım. Başlıyoruz. Kalk yerinden Bahadır, kalk hemen. Görür görmez.
Nerede? Hani Etiler dedim?
Etiler dedim de işte sen nereden aradın ki?
Arabanı gördüm.
Yalan söylüyorsun Bahadır.
Yalan.
Yakalandı yalanın yani.
Kızım toplantı yapıyoruz şeyde.
İnanamıyorum sana ya.
Eraylarla beraber toplantı yapıyoruz kızım. Gelsene sen iki dakika. Siz şey yapın.
Evet, hani nerede Bergüzar Korel nerede?
Hani Bergüzar Korel nerede?
Bergüzar Korel'i buradaydı. Kalktı o masası. Bak sandalyesi boş. Az önce kalktı buradan. Esra Hanım burada işte onunla konuşuyoruz. Esra Hanım'la tanış abi. Dilan.
Tanışmak istemiyorum dedi Dilan. Tansiyonu yükseltelim biraz.
Nişanlım benim Dilan, Esra Hanım.
Tanışmak istemiyorum ben.
Ayıp ediyorsun ya.
O kadın kim de Dilan?
O kadın kim ya? Hani o kadın kim o kadın?
Beni taktı değil mi?
Evet, Esra takıldı oltamıza. Beni taktı kafaya diyor bak. Tamamdır, güzel.
Yani da söylemiyor aslında şey hani kızmasın diye aslında.
Ben gideyim ya. Sonra konuşuruz yani. Şimdi gerildim. Bir şey daha falan.
Gel Dilancığım gel.
Bir şey içiyor musun?
Yüzüne bile bakma Esra'nın Dilan. Biraz gerilimi arttıralım.
Yani bir şey yok. Tanımıyorum erkek arkadaşımı. Şu an gördüm. İş için geldim.
Esra'nın yüzü, yüzü iyice düştü. Tamamdır.
Bak ben de zevkime değil herhalde. Değil mi?
Benden mi hoşlanmadın? Gideyim ben.
Hep sizinle alakası yok lütfen.
Sizinle alakası yok. Affedersiniz, siz burada ne yapıyordunuz?
Seni seviyorum, onu da biliyorsun.
Burada açalım mı?
Affedersiniz, siz ne yapıyordunuz burada? Affedersiniz çok.
Hadi buyur.
Reklam görüşmesi.
Toplantı.
İş için geldim yani.
Evet, Dilan şey de e, size de vampirli reklamı mı anlattı de.
Kafede ne yapacağız?
Şey mi anlattı yine ya size? Vampir mi anlattı size? Ha, vampir reklamı olan.
Hı, evet.
Tabii ya. Klasik. Kaçıncı bu? Kaçıncı gö- görüştüğün kişi bu?
Bu dişi kimler taktı hanımefendi? Bu dişi biliyor musunuz de Dilan.
Tamam, birileriyle mi görüşülüyor?
Yo, hani sonuçta bu bir audition sistemiyle ilerlemiyor. Bizden hani müşteri nasıl bir feedback isterse biz de onlarla dönüyoruz. Bir ya da iki kişiyle
Seni beş şikayeti yapmasalardı şimdi beni defteri açtıracaksın burada.
Benim size e, hayranlığımı da biliyor. O yüzden ben Bergüzar Hanım dedim de.
Şöyle bir şey var, benim size hayranlığımı da biliyor kendisi. Ben o yüzden Bergüzar Hanım'la dedim. Yapma.
Ya Dilan ne yapıyorsun?
O yüzden şey yaptım. Ee, beni konuşturacak şimdi.
Bahadır sen de kızı kızdırma yani şu an. Bayılacağım burada.
Tamam ama yani.
Midem ağrı girdi.
Bahadır diyor bir de.
Saygısızlık yapıyor. E ne diyecek?
Bey.
Cabbar mı diyecek bana? Ne diyecek?
Evet Eray, ben iş konuşmak istiyorum de ve Bahadır'la Dilan'ı yolla.
Bahadır, Dilan lütfen kalkar mısınız? Ben ben tek başıma görüşebilir miyim? Lütfen kalkar mısınız?
Biz konuşmaya devam edelim.
Kusura bakmayın.
Sizi dışarı alalım.
Gel.
Birbirinize zarar vermeyin de.
Gel ben seni alayım dışarı. Gel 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 gel.
Lütfen kavga etmeyin rica ediyorum. Sesiniz
Tamam ben de ben de tamam.
Ya bu zamanda beşik kertmesi diye bir şey mi kalmış ya? Allah Allah. E ne olacak sonra bunlar evlenince birbirini keser.
Ya bu, bu gidiş öyle gözüküyor zaten.
Aynen öyle yani. Böyle bir tepki yok.
Bahadır Dilan'ı göndermiş olarak mutlu bir şekilde geri dön.
Bahadır tek geliyor, Bahadır geliyor. <laughs> Uçan tekmeyle kız gelecek birazdan.
Nerede Dilan?
Çok şükür yolladım.
Niye yolladın abi kızı?
Abi yok yok.
Abi niye yolladın?
Kusura bakma.
Vallahi şu harekiri yapar içeri girer.
Şimdi anladınız değil mi?
Anladınız.
Bahadır yollayacağına sakinleştir diye tekrar gelirse.
Yok sakin sakin.
Yarabbim ya.
Reklama dalın arkadaşlar. Reklam konusunu konuşun artık.
Ben size hikayeyi anlatayım. Şimdi tam bu benim favori olan hikayem, kadın kokusu hikayesi. Bunun içerisinde dans var.
Sen geldin.
Yok bak gerçekten gönlünüz rahat olsun, gitti ya.
Yok yok gelme bak bir şey söyleyeceğim.
Vallahi Yok yok hiç. Sıkıntı yok gerçekten gitti. Hiç yok sıkıntı yok. Şöyle
Tangoya kaldır hemen.
Bir
Senin boyun, boy, boy, Senin boy.
görelim şey olarak. Belki stunt olarak ben oynarım şey olarak.
İyi de onunla oynamayacağım ki, ne alakası?
Ben belki yo yo dansı şey olarak koreografisini ben yazmayı planlıyorum aslında da.
Yeah.
It's It's okay.
That's great. That's great.
Bence bence çok iyi.
Çok uygun boylarınız.
Is that okay? This one, sure.
Dilan koş yakala onları bu durumda ve çığlık çığlığa içeri gir.
Kind of Argentine tango or something. Sadece ayağı öne doğru.
Allah belanızı versin. Bütün Mardin'i çağırdım. Bütün Mardin'i abilerimi aradım geliyorlar. Hepiniz bittiniz.
Ben bir şey yapmadık ya.
burayı. Hepiniz bittiniz. Sen de bittin. Hepiniz bittiniz. Abilerimi aradım. Geliyorlar şimdi.
Yapmadık.
Bütün Mardin geliyor. Bütün Mardin geliyor.
Ol.
Ne sakini be? Sakin falan olmuyorum.
Kızım bir sakin
Geliyorlar abilerim. Beş dakikaya buradalar. Kapattırdım burayı.
Her yere-
Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm? Al bakalım.
Sus bir kızım.
Susmuyorum.
Sus. Gözünü seveyim ya Dilan.
Kızım bir şey yapmıyoruz burada ya.
Ne demek bir şey yapmıyorum ya? Dans ediyorsun adam. Ne reklamı bittiniz?
Ya serbestlik yapma.
Geliyorlar.
Serbestlik yapma.
Göreceksin birazdan ne yeter.
Ya saçmalama.
Geliyorlar bakalım yolda. Sen beni tanıyor musun?
Dilan.
Sen beni tanıyor musun?
Bir sakin ol. Bir sakin ol.
Allah Allah.
Elbette insanlar burada şey yapıyor.
Mardin geliyor. Ben de Adana'yı çağırayım ondan sonra.
Tamam. Esra Hanım. Esra Hanım.
Allah böyle bir saçmalık.
Neden dans ediyordunuz? Açıklayın bunu, arayacağım gelmesinler.
Evlenme teklif etti. Kutluyordum. Yani aa, böyle bir saçmalık yok yani ya. Güvenmiyorsan ayrıl ya. Ne beşik kertmesiymiş neymiş ya.
Ders.
Dünyada bir sevgilisi olan sen değilsin yani.
Hay ağzınızı öpeyim ya.
Böyle bir saçmalık yok yani. Sinirimden elim ayağım titredi. Yeter artık ya. Mardin'i çağırmış da onu yapmış da bunu yapmış.
Hay, hay.
Dilancığım, oturur musun?
Bence siz de bir daha iş görüşmesi yapmayın yani.
Siz ne diyorsunuz benim?
En azından ekibiniz yapsın. Ben böyle bir şey...
Affedersiniz.
Ben buraya iş görüşmesine gelmişim. Ben çalışıyorum, anladın mı?
Bizi de zor durumda bıraktınız.
Çalışmaya geldim. Senin gibi öyle sevgilime hesap sormaya da gelmedim. Soracaksan da git evinde sor yani.
Benim sevgilim değil. Nişanlım bu bir.
Evet Bahadır sen gel yanıma, beraber çıkalım dışarı hadi. Mardin'den ablam geldi diye gireriz içeriye. Hadi ben geliyorum arkadaşlar, hazır olun. Bu buradan daha fazla tırmanmaz. Haydi.
Nişanlım bu bir.
Ha, kocan olsa ne olacak? Ne yapayım yani?
İkincisi
Bana ne? Benim ne işim var senin nişanlınla? Sürekli bana saldırıyorsun.
ben sana saldırmıyorum. Ben Bahadır kaçıyor işte çünkü biliyor benim babamın kim olduğunu.
Saldırıyorsun. Senin nişanlınla benim işim yok. Ya ne yapayım Allah Allah. Mafya olsa ne olur senin baban ya?
Siz de kaçın isterseniz. Mafya değiller.
Ne kadar ayıp oldu be Esra Hanım ya.
Allah Allah.
Çok ayıp oldu yani.
Böyle bir şey.
Vallahi tebrik ediyorum seni gerçekten.
Tam adamını buldun korkutacaksın ya da şey yapacaksın.
Bravo yani.
Sadece gerginliğe gelemediğim için bu kadar gerildim.
Yok ben sizle kişisel bir şeyim yok.
Benim genel.
Ay kişisel bir şeyin iyi ki yokmuş, bir de olsaymış ne yapacaktın artık, yeter. Bak sana güzellikle söylüyorum yani.
Dayımgiller gelsin de onlarla konuşun.
Gelsinler, bekliyorum.
Tamam bekleyelim.
Bekliyorum.
Bekleyelim. Bekleyelim oturalım.
Hadi gel bekleyelim bence de.
Hadi oturuyoruz, bekliyoruz.
Dilan, Güldane ablam geldi Mardin'den. Mardin'den ablam geldi, ona konuş hadi.
Ay, ay.
Bu şekilde şakalar için. Korkma canım.
Ya ne oldu?
Çok acıdım sana. Yok bir şey yok, korkma. <laughs>
Gerildim ben burada.
Gerilme, gel otur hayatım, gel.
Vallahi gerildim ya.
Bu, bunlar çok fena oyuncular yani. Ben bunlara bu kadar iyi oynamayın diyorum ama elimde değil yani. Haklısın Esra'cığım. Ee, bu diş macunu <laughs> reklamını...
Aa, gerçekten şu an çektik herhalde değil mi?
E, evet hepsini çektik canım.
Of.
Son kırk beş dakikadır çekimdeyiz.
Öyle mi?
<laughs> Evet. Ee, ama seni daha fazla üzmelerine katlanamadım.
Aynen.
Çok da güzelsin.
Katlanamadım. Ay çok teşekkür ediyorum ya.
Evet bak dedim ki bu nedir yani? Bu nedir? Allah'tan buradaymışım. Bak tesadüf gördün. <laughs>
Ay, çok fena oldum ya.
Evet. Ee, gelin özür dileyin birer birer.
Bu ne
Dilan.
Allah belanızı versin.
Merak ettim hikayeyi gerçekten.
Nişanlım benim Dilan, Esra Hanım. Güzelsiniz.
Oh my God.
Ya şimdi şöyle, reklamcılar genellikle güzel şeyler çekiyorlar ya, hani böyle saçma sapan bir şeyi bile çok güzel çekiyorlar. Ee, dedim herhalde hani bana saçma geliyor anlattıkları şey ama herhalde onların anlattığını güzel bir şekilde çekecekler.
Sizi Avrupa'nın vampirelesi yapacağız.
Valla böyle bile çok güzelsiniz.
Oh my God.
Masaya bir anda sonra e, Dilan isminde Bahadır'ın nişanlısı geldi.
Bir gel, bir rezil ettin beni, gel.
Ben size söyleyeyim, bu kız onu döver.
Aslında hep Dilan'dan huzursuzdum. Ee, sanki hani böyle her an bir şey yapabilirmiş gibi bir his vardı içimde otururken. Hep bir o yüzden aşırı terlemeye başladım zaten. Stres daha da beni sardı yani.
Şöyle bir şey var, benim size hayranlığımı da biliyor kendisi. Ben o yüzden Bergüzar Hanım'la dedim. Yapma.
Öyle bayılacağım burada. Ama aklıma gelen başıma geldi, Dilan geldi. Keşke kalkmayaydım o dans.
Allah belanızı versin.
Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda. Çok aramızda.